Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, hadis savunucuları hadisleri savunurken e, bu hadis Tirmizi'de geçiyor derler. Neden Buhari'de geçmiyor? Ya da Buhari'de geçer derler. Neden Ebu Davud'da geçmiyor? Bu aslında düşünülmesi gereken çok kritik bir köşe, viraj, önemli bir yol ayrımı. Resul aynı, Kur'an aynı, yaşadığı hayat aynı. Fakat altı tane meşhur hadis alimimiz var bizim. Bir de dokuz var. dokuz ve altı. Biz altı hadis alimini baz alırsak birbirleriyle aynı hadisleri almıyorlar. Hiç almasalar mantıklı. O zaman şöyle bir cümle kurabiliriz. Deriz ki Buhari bu hadisi görmüş, Tirmizi'de olduğunu almamış deriz. Farklı tarihlerde yaşamalarına rağmen idare ederiz. Onlar gayipten haber alırlar. Onlar kalplerden geçenleri bilirler. Onlar insanüstü insanlar. Onlar süpermenler. altı yüz bin hadisi ezbere bildiğine inananlar var. Sonra o altı yüz bin hadisi düşünüyor ve beş bin sekiz yüz kırkını alıyor. Geriye kalan altı yüz bin hadisin altı binini alıyor. Geri kalanı almıyor. Ve bunları ezberinden düşünüyor. Diyor ki ben şunu alayım, bunu alayım diyor. Şunu alayım, bunu almayayım diyor. Sadece bunu aklından yapabiliyor. Neden? Çünkü altı yüz bin hadisi yazmak mümkün değil. Öyle bir eser yok piyasada. altı yüz bin hadis. Ravileriyle beraber. altı yüz bin çarpı yedi kişi. Ne olacak? Sonra da ayrıyeten yine düşünüyor. Bu altı bin hadisi aldım diyor. Bu altı bin hadisin diyor, ravileri diyor. Şöyle şöyle diyor. Evet, bunların arasından diyor. Atı boş eliyle çağıran yok. Kıbleye doğru tüküren yok. Küçük abdestini Kabe'ye doğru yapan yok. O testi de hepsini kafasından adam yapıyor. Sonra da kitabını ortaya çıkartıyor. Sahih Buhari. İşte benim sahihlerim diyor. Ve girişine de almadığım sahihler aldıklarımdan çok daha fazladır diyor. Sonra Ebu Davud, Tirmizi, Müslim, Mace, Nesai. Şimdi bunların hepsi, hepsi ömürlerini bir Resulün hayatını incelemeye veriyorlar. Hadislerini toplamaya veriyorlar. Aynı Resulün aynı yaşadığı hayattan birbiriyle alakası olmayan farklı hadisler tespit ediyorlar.
Bunu biraz düşünebilir misiniz? Lütfen. Öyle kabul ettim, oldu bitti. Yok. Hayır, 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 hayır. Tek tek hadisleri tartışmayın dostlar. Hadis ilmini konuşun, ilmini. Adama veriyorsun bir hadis, sadaka ömrü uzatır mı? Uzatmaz. E uzatır diyorsunuz. Yok, aslında uzatır değil. O bereketlendirir aslında. E o zaman sadaka ömrü bereketlendirir yaz. Hayır, sadaka ömrü uzatır. Nasıl uzatır? Verirsen çok yaşarsın. Ya da sadaka günahlara kefarettir. Tamam. Zina için kaç para atmam lazım? Yani parayla günahları siliyorsun ya. Faiz için kaç para atmam lazım? Gıybet için ne kadar atmam lazım? Adam öldürdüm, kaç para atayım? Parayla günah siliyorlar ya. Mesele tek tek hadisleri tartışmayacaksınız dostlar. Bunlar sineği de yer, sidiği de içer. Siz sinek yenir mi? Ya da sinek girmiş yemek yenir mi? Ya da sidik içilir mi? Kan içilir mi? İnsanın ağzına tükürülür mü? Parmak yalanır mı diye tek tek tartışmayın. Gerek yok. Sağlam hadis. Resul demiş ki parmağınızı yalayın ya da yalatın. Videosunu yaptım. Ravisi de ev halkı değil, arkadaşları. Hani ravi ev halkı olsa ya diyeceksin ki Resul kızına, hanımına yalatmış parmağını. Tamam. Öyle değil kardeşim. Öyle değil. Parmağınızı yalayın ya da yalatın hadisinin ravilerinin hepsi normal vatandaş, yani sahabe. Resulün arkadaşları. Birbirlerine parmaklarını yalatıyorlar. Siz tek tek hadisleri iptal edemezsiniz. Hadisin ilmini sorgulayın, ilmini. Hadis ilmi nasıl gelmiş? Şimdi bugünkü sorumuz şu. Altı tane hadis alimi aynı Resulün hayatında ki din konusunda, sosyal hayatı konusunda, ticareti konusunda, ev hukuku, ev ahlakı, taharetine kadar, cimasına kadar hadis. Ve hepsi bu işe ömrünü vermiş. Neticeye bakıyorsun, birinin aldığını öteki almamış. Bu nasıl oluyor? Mesela bin tane hadis ortak. Bin tane hadis var, hepsinde var. Madem aynı hadisleri alıyorsunuz, aynı Rasul'den hepiniz hadis alıyorsanız hadisleriniz neden aynı değil?
Sen bir ömür veriyorsun, Tirmizi'nin bulduğu hadisi bulamıyorsun, öyle mi? Ben sana nasıl güveneyim? Tirmizi'ye söylüyorum. Bir ömür hayatını hadislere adıyorsun ama Buhari'nin bulduğu hadise ulaşamamışsın. Sana nasıl güveneyim? Şimdi bugünkü videomuzun konusu Nurcular var ya, tatlı çocuklar. O tatlı çocuklar bir hadis bulmuşlar ki bu en meşhur hadistir. Nedir bu en meşhur hadis? Tabii ki Miraç hadisi. seksen çeşidi olan Miraç hadisini üç farklı kaynakta olduğuyla övünüyor. E peki neden altısında yok? Neden sadece üçünde var? Arkadaş, Miraç diye bir hadisiniz var. İnkar edene kafir diyorsunuz. Davut'ta yok. Nesai'de yok. Ya da bu bölümü yok diyelim. Şimdi altmış yetmiş çeşit Miraç hadisi olduğu için belki kıyısından köşesinden başkası dokunmuştur. Onun için ben işi garantiye alıyorum. Zaten doğru olmuş olsa, gerçek olmuş olsa tek olur, tek. Bir çeşit olur. Bir çeşit olur. Bir olayın on çeşidi olmaz. Örneğin ligin beşinci haftasındaki Galatasaray-Beşiktaş maçı ne oldu? Şöyle oldu, bitti. Aradan kaç yıl geçerse geçsin o olayın neticesi bellidir. O maçın skoru bellidir. Bunlarda skor belli değil dostlar. Maç belli ama skor belli değil. Miraca çıkmış, cehenneme uğramış. Miraca çıkmış, cehenneme uğramamış. Miraca çıkmış, işte Kudüs'e uğramış. Miraca çıkmış, Kudüs'e uğramamış. Ne olacak? Miraca çıkmış, kadınların işte asıldığını görmüş. Miraca çıkmış, kadınlarla ilgili bir haber yok. Miraca çıkmış, kadınlar çoğunlukta demiş. Miraca çıkmış, kadınlar çokta, çoğunlukta demiyor. Maç aynı maç. Ama skor, yani netice farklı, farklı, farklı. Adamların da umrunda değil. Umrunda değil. Konu kapalı. Şimdi buyurun. Yine Miraç hadisinden mışının mışı bir bölüm. Namazların elli rekattan beşe düşürülmesi vakası Miraç'tan bir bölümdür. Bakın şimdi oradan ne kadar güzel anlatıyor bize Nurcu çocuk.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbi ile buluştuğunda önce namaz elli vakit olarak farz kılınıyor. Daha sonra Hazreti Musa Aleyhisselam Rabbin sana ne görev buyurdu deyince ümmetime elli vakit namazı farz kıldı diyor. Hazreti Musa Aleyhisselam Beni İsrail'e de öyleydi ama onlar bu yükü kaldıramadılar. Sen Rabbinden daha azaltmasını talep et diyor.
Şimdi duyduğunuz gibi Musa Aleyhisselam'ın kavmi elli rekat namaz kılıyormuş, başaramamışlar. Nasıl, iyi mi? Hani namazı Miraç'la farz kılındığını savunanlar var ya, Miraç'la başladı diyenler. Bakın Musa Aleyhisselam'ın kavmi elli vakit kılıyormuş. Başaramamışlar. Musa Aleyhisselam'da da bu tecrübe olduğu için Muhammed Resulü uyarıyor. Diyor ki benim kavmim diyor bunu başaramadı. Sen git diyor. Yeniden konuş.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Rabbi ile görüşe görüşe görüşe
İşte burası videonun can alıcı noktası dostlar. Bakın. Görüşe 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 Muhammed Resul ile Musa Aleyhisselam arasında gelgitler oluyor. Önce geliyor işte kırka düşüyor, yirmi beşe düşüyor, ona düşüyor derken gelgitler oluyor. Neden gelgitler oluyor biliyor musunuz dostlar? Allah'ları farklı. Kur'an'daki Allah ile bunların Allah'ı farklı. Bunların Allah'ı haşa Asgari ücret belirleme komisyonu gibi. Cumhurbaşkanı on diyor. Bunlar gidiyor geliyor on iki olsun diyor. on üç olsun diyor. Tekrar gidiyor geliyor. Cumhurbaşkanı on bire çıkıyor. Bu komisyon var ya, aynı asgari ücret komisyonu gibi Allah'a gidip gidip geliyor. Allah da kalplerdekini bilmiyor. Haşa. Neyin ne olduğunu Allah bilmiyor. Resul'e git gel yaptırıyor. Resul gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Asgari ücret komisyonu gibi en sonunda beşe bağlıyor. İşte arkadaşlar bunun sebebi Allah'ı tanımadıkları için Allah'ın esmasını papağan gibi ezberleyip suya okudukları için hayatlarında Allah'ın esması yok. Allah'ı hakkıyla takdir edemiyorlar. Allah'ın sıfatlarını bilemiyorlar. Bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Allah'ın sıfatlarını bilmedikleri için diyorlar ki Allah seni duymuyor. Şeyh bulman lazım. Gavs bulman lazım diyorlar. Ya da e, Said-i Nursi bulman lazım. Bediü Zaman bulman lazım diyorlar. Ki Allah seni duysun. Allah'ı tanımadıkları için hurafede sınır yok. Kendisi söylüyor. Git gel git gel git gel yapıyor. Öyle ya. Bakın devam ediyor.
elli vakitlik namazı beş vakite indiriyor. Ama hadiste şöyle bir ifade geçiyor.
Bakın şimdi hadiste başka bir ifade geçiyor.
beş ellidir diyor. Ne demek bu?
beş ellidir. Hadiste böyle geçiyormuş. Yalan söylüyor dostlar.
Ben Miraç'la ilgili sayısız hadis okudum. Sayısız. Videolarını yaptım. Miraç hadisi bir, Miraç hadisi iki diye bir sürü video yaptım. Çeşit çeşit. beş ellidir diye bir hadis yok. Bu da kendi hadisi. Kendisi uyduruyor.
Yani sen o beş vakit namazın içini doldurduğun anda aslında kaç vakit namaza dönüşecek o? elli vakit. O beş
Hı. Eğer siz namazın içini doldurursanız elli vakite denk gelecekmiş. Arkadaşlar bu rantiyecilik. Nedir bu rantiye? elli katı, yüz katı, bin katı, kat kat. Adama kesmiyor. Yani beş vakit namazı kılmak adama yetmiyor. Allah zaten bire on veriyor kardeşim. Allah bire on veriyor. bire on verdiğini sen neden ayrıyeten, neden ayrıyeten yeniden onla çarpmaya çalışıyorsun? Neden? Amaç zam, zam, zam. Bir de ilk başta elli vakit kararlaştırılmış ya, elliye kılıf buluyor. beşin on katı ellidir. Allah önce elli vakit dedi ya, sonra nasıl oluyorsa Allah vaadinden dönüyor. Allah önce elli vakit diyor, sonra da vazgeçiyor. İlginç. Bu da inanıyor. Nasıl oluyor? Böyle kıramıyor. Allah önce elli diyor. Sanki yapıp yapamayacaklarını bilmiyormuş gibi. İşte arkadaşlar durum bu. Miraç hadisini biraz inceleyin hakikaten. Yolda Adem Aleyhisselam'a denk geliyor. Adem Aleyhisselam diyor ki benim yüzüm tutmaz ey Muhammed sen git. Ben yasak meyve yedim. İşte İsa Aleyhisselam'a denk geliyor. İsa Aleyhisselam diyor ki ey Allah'ın Resulü sen git. Ben başaramadım, beni öldürdüler. Sen git diyor. Böyle yolda farklı farklı rasullere uğruyor. Neyse yeni bir e, şeye Miraç hadisine girmeyelim. Yeteri kadar çeşidi var zaten. Arkadaşlar anlamanız gereken şu. Bu adamların bütün hayatları hadis. Ama hadisin tekniği, ilmi nasıl geldiği konusundaki çelişkilerin hiçbirini görmek istemiyorlar. Ne yaparsanız yapın görmek istemiyorlar. Ben diyor kardeşim hadise bakar okurum, yaşarım diyor. Hadisin kendisine nasıl ulaştığı konusunda en ufak bir kaygı ya da endişesi yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü atalara iman var, atalara iman. Atasından almış, iman etmiş. Tartışmaya kapalı. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyla.